Selamlar, ben Enes Çoşkun. Özyeğin Üniversitesi Otel Yöneticiliği bölümünden 2019 yılında mezun oldum. 18'de mezun olmam gerekiyordu tabii ama hazırlık biraz uzadı. Çok da iyi bir İngilizce öğrendim. Daha tabii üniversiteden sonrasında Amerika'ya management training'e gittim. Amerika'da tanıştım matcha'yla. Hemen hızlıca geri döndük. Bu sektöre başladım. Daha önce birçok iş yaptım. Farklı farklı sektörlerde bulundum. Fakat Özyeğin Üniversitesi'nde mezun olduktan sonra New York'a yerleştim management training için. Management training'den arta kalan, eğitimden arta kalan zamanlarda motosikletimle paket servisi yaparken bir gün bagajıma dökülmesiyle tanıştım matcha ile. Daha sonra hızlıca bunu Türkiye'de yapmalıyız ve insanlara sevdirmeliyiz. Kahve kültürünün yerine geçebilecek daha sağlıklı, daha faydalı, çok güzel bir alternatif olduğuna inandık. O yüzden hızlıca geri dönüp bu işe başladık. İlham aldığım bir mentor veya örnek aldığım tek bir figür yok aslında. Ben tüm insanları izlemeyi ve dinlemeyi severim. Çok başarılı bir iş adamının, çok başarılı bir girişimcinin kararlılığını ve çalışkanlığını örnek alırım. Batmış bir iş adamının da metanetini ve sabrını örnek alırım. Aslında farklı farklı insanlardan farklı farklı yönlerini örnek alırım. Bu benim için önemli. Şöyle, Özyeğin Üniversitesi'nden mezun olmanın iş hayatımda sağladığı en büyük avantaj tüm Özyeğinlerin ortak kararıdır bence bu. Network öncelikle. Özyeğin Üniversitesi mezunları her yerdedir. En iyi yönetici pozisyonlarındadır, en iyi otellerdedir, en iyi restoranlardadır. O yüzden network birinci sırada. İkinci sırada eğitim. Eğitim müthiş. Müthiş bir İngilizceyle mezun olmak zorundasınız. İngilizceniz müthiş değilse zaten mezun olamazsınız bu arada. Onun haricinde bizim bölümde eğitim aldığımız hocalarımız da çok başarılı, sektörün önde gelenleri. Ayşin Hoca'dan yönetici dersi almak çok ayrı. Selim Geçit'ten vaka analizi dersi alabilmek çok ayrı. Bu hocalardan ders alıyor olmak ticari hayata ve girişimcilik hayatına bir insanı 5-0 ileride başlatır yani. Girişimci adayları öncelikle çok inatçı olmalılar. Bunu matcha'yı insanlara sevdirirken çok anladık. Biz 2 yıl boyunca uğraştık matcha'yı sevdirmek için. Fakat pes etmemeliler. Biz sektöre yeni giren ve bir kafe açan tüm insanlar gibi 3. nesil bir kahveci olabilirdik ve para da kazanırdık. Bu da bir girişimciliktir. Fakat farklı bir şey yapıyor olmak ve bunu insanlara sevdirmek ve sevdirdikten sonraki sonuçlarını görmek bambaşka. Çok inatçı olmalılar, iyi birer dinleyici olmalılar, iyi birer gözlemci olmalılar. En önemlisi şansla vesaireyle tabii ki de bu iş bağlantılı. Fakat çok çalışmalılar, sabah erkenden uyanmalılar, geç yatmalılar. Hayatının bu noktasında genç yaşlarında çok çok fazla çalışmaları gerekiyor. Herkese başarılar diliyorum.